Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay, yapımı o kadar kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Benim favori Örenbay'ın iplerim var elimde. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. yüzde yüz akrilik bir ip. Çok da güzel. Modelimize de çok yakıştı. Ben iplerimi kenara alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Ben ilmeklerimizi şişime alarak başladım. Bunları örmek için de benim üç buçuk numara şişlerim var. Modelimizin ilmek sayıları sekiz ilmek ve katlarından artı altı kenar ilmeğinden oluşmakta. Ne yaparsak sekiz ilmek ve katları artı altı ilmekten yapıyoruz. Modelimiz, ben iki diş haraşo ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimiz gerçekten çok kolay bir model. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ben haraşolarımı bu şekilde örüyorum. Siz nasıl örüyorsanız haraşolarınızı o şekilde örün. iki, üç, dört. dört tane haraşomu ördüm. Burada bir, iki tane düz ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. iki ilmeği düz olarak kestim. Yine bakın burada bir, iki, üç, dört ilmek haraşomu ördüm. iki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki tane düz ilmek. bir doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Yine bakın bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Bu ortadaki dört tane ördüğüm düz ilmekler aslında haraşo. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Yani haraşo ördüm. dört tane ters ilmek örüyorum. iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. iki, üç ve dört. dört tane düz ilmek ördüm. dört tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Yine dört tane düz ilmek. iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında bu işlemi uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm. Bakın şimdi burada bizim dört tane düz ilmeğimiz var. Bu sırasındaki iki ilmeğin yönlerini çevirdim. Ve soldan sağa doğru bu iki ilmeğimin içinden girip ikisini bir kestim. Bir doladım. iki tane düz ilmek ördüm. Yine dört tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek. Yine bakın burada bizim dört tane düz ilmeğimiz var. Bunlar bizim haraşomuz. İki ilmeğimin yönlerini çevirdim. Ve soldan sağa doğru girerek ilmeklerimin ikisini bir kestim. Bir doladım, iki tane düz ilmek ördüm. dört tane düz ilmek örüyorum yine. iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayım. Bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra dört tane düz ilmek. iki, üç, dört tane düz ilmek, dört tane ters ilmek. dört ters ilmek, dört tane düz ilmek. dört tane ters ilmek, üç ve dört. dört tane de düz ilmek. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizi bir kere beraber kurduk. Bir kere daha beraber kuralım modelimizi anlaşılması adına. İkinci modelimizin birinci sırasında ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra dört tane düz ilmek ördüm. dört düz ilmek örüyoruz. Sırasında iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada bizim iki tane düz ilmeğimiz var. Bir doluyorum. Bu iki tane düz ilmeği düz olarak kesiyorum. dört tane yine düz ilmek. iki, üç, dört. iki tane düz ilmek örüyorum yine.
Bir doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kesiyorum. bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra dört tane düz ilmek ördüm. dört düz ilmek örüyoruz. dört tane ters ilmek. iki, üç, dört. dört tane düz ilmek. üç ve dört. dört tane ters ilmek. dört tane düz ilmek. Dediğim gibi siz haroşalarınızı nasıl örüyorsanız öyle örün. Çünkü o dört ilmeğimiz haroşa. İkinci modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine dört tane düz ilmek ördüm. Buradakiler haroşa. Sırasındaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Örer gibi aldım. İkisini bir yönlerini çevirip kestim. Bir doladım. iki tane düz ilmek ördüm. Yine buradan sayıyoruz haroşalarımızı. bir, iki, üç ve dört. Yine bakın bu ilmeklerimizi aldım. Yönlerini çevirdim. Sizin ilmeklerinizin yönleri bu şekilde ise siz çevirmeyin. İkisini bir kestim. Bir doladım. İki tane düz ilmek ördüm. Haroşalarımı da düz olarak örüyorum. iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin üçüncü sırasında ve ön yüzünde bu işlemleri uyguladık. İkinci modelimizin dördüncü sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Bu bizim son sıramız artık. Kenar ilmeğimden sonra dört tane düz ilmek örüyorum. dört düz ilmek ördüm. dört tane ters ilmek. dört ters ilmek. dört tane düz ilmek. dört tane ters ilmek.
dört tane düz ilmek. Modelimiz bu kadar kolay bir model. Ve modelimizi tamamladık. Modelimizi iki kere beraber kurduk. Bakın ipimize de model çok yakıştı. Modelimiz bu dört sıranın tekrarından oluşmakta. Biz modelimizi sizinle beraber iki kere kurduk. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim. Bu da benim video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bakın ben burada lastik üzerine kurdum. Çünkü size bir fikir olmasını istedim. Burada da beraber haraşo üzerine kurduk modelimizi. Yani ikisini de göstermek istedim ben size nasıl durduğunu. Bence ikisine de çok yakıştı. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz, hırkalar yapabilirsiniz. Şallarda, atkılarda, süveterlerde, bebek yeleklerinde duruşu da robadan başlamalı bir bebek yeleğinde duruşu da bu şekilde olur. Yani dilediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Örmesi de çok kolay ve çok zevkli bir model. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.